Göster bakalım öfkeyi.
Lan.
Karikatüre benzettiniz beni ha?
Dur dur. Tam daha iyisini açayım.
Çizgi film kahramanı.
Türkçesini açayım. Bunun İngilizce.
Tamam. Yok İngilizce aç, Türkçe de yaz.
Wait, did he just say we couldn't have
Her şeye kızan adam mı?
Evet.
Cares very deeply about things being
Buna be- beni benzetecek başka birini bulamadınız mı?
Oh, sure. We'll eat our
Tamam. Türkçesini aç bakalım.
Inside e, ya çok komik oğlum.
Ben siz- size benzeteceğim kimse yok dedim. Biz seni benzeteceğimiz kimse var.
Hatta diğer karakterlere de tanı.
Angry çok benziyorsun. Angry falan deyince ben de bir adam çıkacak sandım. Karikatürü çıktı. Çizgi film.
Ama sen diğer karakterlere de benziyorsun. Mesela South Park'ta da aynı şekilde.
South Park'ta da mı ben varım?
Dur bir dakika.
Riley yemeğini...
Bu değil. Heh.
Heh.
Riley yemeğini yemezsen tatlı falan da yiyemezsin.
Dur, tatlı yiyemezsiniz mi dedi biri.
Bu da öfke. O haksızlık konusuna karşı aşırı duyarlıdır.
Demek böyle oynamak istiyorsun ha? Tatlı yok.
Ben öfkeye mi benziyorum?
Merak etme yemeğimizi yiyeceğiz. Ama önce sen
Neremi benzetiyorsunuz benim öfkeye? Ben çok yumuşak biriyim ya.
Yani de- şey yani seni direkt sinirlenmene kızacağım.
Sinirlenmeme.